Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, değerli YouTube ailem, hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız iyiyiz. İzmir biraz soğuk. Şöyle üst üste yelek giydim. Sevgili arkadaşlar, zeytinler bitti. Yağlarını aldık çok şükür, büyük şükür. İşte Ümre'den gelenlerin ziyareti, hasta ziyareti, eş dost ziyareti, büyük ana büyük baba ziyareti derken ziyaretlerimizi de ettik. Dedik biraz Polen'le vakit geçirelim. Öbür evdeydik, Polen'in yanındaydık. Sonra öğleden sonra ben bir ara balkona çıktım. <laughs> Bir baktım hava çok soğuk, buz kesiyor. Yani dedim ki bu gece don olabilir, çok hafif de olsa. Eyvahlar olsun benim aloe veralarim. Şahin yürü, fırla. Haydi arabaya atladık. Buradaki eve geldik arkadaşlar. Niye geldik? Aloe veralarımı artık içeri alma zamanı diyebilirim. Aloe veralar bak maşallah nasıl dolgun, yaprakları şıkır şıkır. Şuna bak, çok dolgun. Özellikle şöyle çiçeğini de açıyor. Burada da tomurcuğa var. Heh, burada da çıkmış.
Orada da var Ülker Hanım.
Tomurcuğa Şahin.
He.
Gel bak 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 bak.
Evet evet, burada da çıkmış işte bak.
Maşallah burada da tomurcak var.
He.
Eğer bak sevgili arkadaşlar, ben bugün buraya gelip bunları içeri almasam yarın sabah da bunların hepsi kaynar su devirmiş, haşlanmış gibi olurdu. Don aldı mı? Bunların içinde, yaprakların içinde jel var ya, hepsini buz tutardı. Şuradan bir tane yaprak kıracağım. Götüreceğim. Şöyle arkadaşlar, benim kan grubum 0 RH pozitif, eşimin de 0 RH değil mi?
Evet aynı. İkimiz de aynı.
İkimizin aynı kan.
He.
Neydi bizim kanlar?
0 RH pozitif.
Hah, denk dedim değil mi?
Denk dedin.
Yanlış anlaşılıyor.
He. Yok.
Bazen hani ağzımızdan yanlış bir şey çıkabiliyor.
Ya aslında başka düşünüyorsun. Ağzından farklı çıkabiliyor yani.
Çıkabiliyor. İnsanlar da yanlış anlıyor. Hani yanıltıyorsunuz gibi diyorlar da. Hayır, aslında düşünce öyle öyle çıkabiliyor arkadaşlar. Biz bu işi 4 senedir yapıyoruz. Hatamız da olur. Hani bir şeyimiz de olur. Hatamızla sevin beni diyorum ben, Ülker'in Dünyası, Ülker ablanız olarak. Hatamızla sevin bizi. Hani eksik kusur zaten ararsın hepimizde olur. İnsanız biz, fıkratımızda olabilir. Biz hani melek değiliz haşa. Hata yapabiliriz, yanlış konuşabiliriz, olabilir. Ama niyetimiz güzel, onu belirteyim. Bak benim kanım, hani şöyle bunu söylemişler Ülker abla kan grubun ne? Çıplak eline ya da yüzüne aloe vera jelini sürüyorsun diye. 0 RH pozitif kanım ama bana dokunmuyor. Size dokunabilir. Sakın siz sürmeyin. Yani doktorunuza danışmadan bunun suyunu İşte kabuğunu soyup şey olarak hap şeklinde yutmayın şifa için. Doktorunuza danışın. Ha ben yutuyorum, ben sürüyorum. Benim vücutum alışık buna. 6 senedir hemen hemen aloe vera'yı tanıyalı. Elime sürüyorum, yüzüme sürüyorum. Ayak parmak aralarında mantar olursa eğer, hani mantar olursa ayak parmak aralarına falan sürebiliyoruz. Kaşıntıyı kesiyor. Bu denenmiştir. Aloe vera jeli bak sürdüm ben, çıplak elle sürdüm. Köpürüyor gibi oluyor bu çar. Aloe vera jelini normalde ha?
Al Ülker Hanım. Vereyim mi sana? Vereyim mi sana bu?
Ha, o bir kalsın, onu öbür eve götüreceğim de.
Tamam.
Kaşınan yerlere sürebilirsiniz. Gerçekten iyi gelir. Ben bak işte. Böcek ısırıkları kaşınıyor ya çok tatlı tatlı. Ona sürdüm mü kaşıntıyı kesiyor bende. Elimizi bir şey mi kesti? Kan mı akıyor? Kanı durduruyor. Yanıkta. Yandı ya, elimize kaynar su döküldü. Hemen aloe vera yaprağını arkadaşlar şöyle yaracağınız ikiye. Çok olduğundan biz de bol kullanıyoruz. Şöyle ikiye yaracağınız, su dökülen yanan yere kapayacağınız, böyle biraz duracak. Şöyle jelini yedireceğiniz. Hafif hafif, acı tabii yanınca.
Evet.
Hafif hafif ne kabarıyor ne kızarıyor. Acıyı anında kesiyor arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Hava çok soğuk mu Şahin?
Soğuk bayağı Ülker Hanım. <laughs>
Hava çok soğuk arkadaşlar.
Evet. Don olur dediğin gibi bu gece kesin don olur yani.
Heh. Bir de şunu söyleyeyim. Aloe vera'nın suyu nasıl içiliyor demişler. Aslında Şahin video çekti bunu. Şahin video kanalında var da bir de anlatalım mı?
Evet. Anlatalım.
Ben yapraklarını alayım.
Aloe vera'nın şu jelini çıkarıyoruz. Aloe vera'nın jelini çıkarıyoruz değerli arkadaşlar içinden bir tahta kaşıkla.
Şahin Bey bana ver.
Ondan sonra bir bardağın içine koyuyoruz. Üzerine de bir tane iki tane buz atıyoruz ve şeyden geçiriyoruz, robottan geçiriyoruz. Kışın içecekseniz. O zaman ne oluyor? İçine hiçbir şey katılmadan o şekilde buzlu suyla ayran şekline geliyor. O şekilde içiyoruz arkadaşlar. Ben öyle içiyorum. Başkaları nasıl yapıyor bilmiyorum yani. Su mu dolmuş içine Ülker Hanım?
Evet. Su dolmuş. Ağzına sağlık. Şahin suyunu biz yazın Ramazan'da içtik.
Hı hı.
Bayağı bir buzlu olarak içtik. Suyu süzülsün. Şimdi bunları içeri götürüyorum arkadaşlar saksıyla. Bayağı dağılır da Şahin bana yardım eder. Bunu ben burası temiz.
Evet.
Uhu. <laughs> Uhu, Şahin. Şahin, Şahin.
Su var mı içinde?
Ha?
Su var mı içinde?
Su bunda yok.
Yok.
Onun altı delik delmiş de.
Tamam.
Şimdi sevgili eşimden yardım isteyeceğim.
Evet, o büyük, onu kırarız.
Büyükler ona götürecek. Allah'ın izniyle.
Onu kırmadan götürsek şurası çok yukarıda çiçeğin.
Heh. Kırılsın varsın ya o çiçeğe de. Kırılmazsa olur, kırılırsa.
Bu zorlu bir şey.
Ha.
Dalı da aşağı sarkmış.
Evet.
O yüzden her an kırılma ihtimali yüksek.
Çok yüksek kırılma ihtimali.
Şuradaki de sarkmış. Arkadaki de şöyle.
Ha, ha. Bir de şeyler var. Onda da su var değil mi?
Evet. Tamam.
Ha, bakalım hadi hayırlısı. Onda masadan aşağı sarkabilir. Ağır değil mi?
He.
Çok ağır, kıyamam sana. Şuna bak. Heh. Ay. Heh.
Tıt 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 tıt.
Allah Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Eğlenceye çevirdik işi. Şahin dur bir şunları alam da kucağında ağır olur.
Tamam. Yok, ağırlığından değil de çirkin gözüküyor.
Ha. Ha, bunlar da şey. Almamız lazım bunları.
Temizlendi.
Yükünden arınsın şöyle. Ha. Nereden çıkmış bak bu yok.
<laughs> Boş buldu yerden.
Bak bu yok. <laughs> Her yerden çıkıyor.
Çıkıyor her taraftan. Bereket fışkırıyor ya. Şuna bak.
Maşallah maşallah.
Ya.
Maşallah.
Güzelliğe bak Ülker Hanım.
Ha.
İnsanlar çoğu diyor biz yetiştiremiyoruz diyorlar. Ülkenin elinden nasıl oluyor maşallah bilmiyorum ya.
Hiç özeniyoruz mu?
Hiç yani.
Sulanıyor mu zamanında?
Hiç.
Yo, rastgele Allah verdiği oluyor. Gerçekten arkadaşlar Allah verdiği oluyor. Buradan da çıkmış. Ha maşallah. Ha maşallah. Yine eşim imdadıma her zamanki gibi yetişti. Bunları geçen seneden önceki sene don aldı da kalmadıydı.
Bunu da alalım.
Ne olmuş görüyor musun?
Şimdi gay maşallah tam zamanda topladık. Yoksa bu feleğe kurban giderdi.
Şahin. Şey diyeceğim cancağızım. Diyorlar ya hani Ülker abla biz yetiştiremiyoruz. Sen nasıl yetiştiriyorsun? Şu enikleri görüyor musun sen? Yolan dedim. Eniye bak eniye.
Eniye bak.
Dolu dolu. Çok eniklemiş gene. Uf yumurt. Allah nasıl yumurtlamış. Nasıl eniklemiş.
Bak burada da var göbeğe bak bak. Bura baktı mı?
Bakmadım.
İşte he.
Aa, aa, Şahin buradan da çıkıyor.
Burada da göbeği var. Evet evet.
Aa, burada da var.
Evet.
İki.
Evet.
Biri burada. Biri de burada. Göbeklerin bak burada da olmuş. Kurumuş.
Evet.
Görüyor musun?
Evet.
Ha, tamam sağ ol. Biri kaldı. Bu küçük kaldı. Küçük de iki yerden saksının şursundan dışarı çıkmışlar. Bunu da ben götüreyim. Şahin sağ olsun büyüklerini götürüverdi. Allah razı olsun kendisinden. Bu ağır geldi elime.
Kamera olunca tek elimde kaldıramadım. Sen şunu gördün mü? Bunları atıyorum galiba.
Tamam.
Şu yaprakların jelini kullanayım da atıvereyim.
Hadi bak.
Sağ ol Şahin, teşekkür ederim. Aloe veralar yazı incir ağacının altında geçirdi. Aloe vera bütün gün güneşin altında olursa kesinlikle olmuyor. Yaprakları kahverengiye dönüşüyor. İçinin jelleri, suyu çekiliyor. Ala gölgede duracak. Ala gölge ne demek? 2 saat güneş görüyor. Diğer günün gündüzünde güneş görmüyor demek. Yani incir ağacının altında sabah güneşi şuradan vuruyor. 2 saat kadar güneş görüyor. Diğer gün gölgede. Evet gönül dostlarım, aloe veraları depoya koyduk. Yani kapalı alan. Şuradan pencereden de güneş görecek. Yani sabah güneşini öğlene kadar güneş de alacak. Diğer tabii güneş şu tarafa geçince güneş almaz. Kışı aloe veralar burada depoda geçirecekler. Köyde olsaydı depoda da geçiremezlerdi. Direkt sobalı, yani ateş yanan, ocak yanan yerde durmaları lazımdı. Köyde evin içinde kabakları, patatesleri don alıyor. İzmir'de depoda aloe veraları almıyor. İzmir tabii köye göre daha ılık olduğu için, don olayı çok olmadığı için, ama hafiften gene de böyle buzları falan, aman suları buz tutabiliyor. Hafiften don olabiliyor. Hafiften don olduğunda da aloe veralarim şu işleri haşlanmış gibi don alıyor. Aloe veralar da kışı geçireceği yerde böyle inşallah uyusunlar kış çıkınca. Lazım olunca da yapraklarından az önce gösterdiğim gibi keseceğiz, keseceğiz, kullanacağız. Maşallah. Özenerek aloe vera yetiştirmiyorum ben. Rastgele arkadaşlar. Kesinlikle rastgele. Öyle şu vitamini vereyim, bunu eden hayır. Aloe vera çok suyu sevmez. Susuzluğu da sevmez arkadaşlar. Orta olacak. Toprağı kurudu mu suyunu vereceğiz. Öyle diyeyim. Yanıkta %100 başarı. Kesikte kan durdurmada %100 başarı. Ne bileyim, aloe vera'nın başarmayacağı şey yok diyebilirim. Çok şifalı, çok güzel bir bitki ama siz doktorunuza danışmadan içmeyin, kullanmayın arkadaşlar. Benim vücudumda, gözümde, gönlümde bunlara alışık, çok seviyorum. Çok sevdiğim bir bitki. Dikenlerin hemen yanında benek benek bak alacalıklar var. İnci tanesi gibi. Bakın.
Görülüyor değil mi ekranda arkadaşlar? İşte onlar benim gözümü dinlendiriyor. Bunlara baktıkça o kadar mutlu oluyorum ki. Bakımı zor bir bitki değil. Evinizde bulunsun, yanıkta, kesikte, ne bileyim lekelerde, böcek sokmalarında. Böcek soktuğunda kaşıntıyı kesiyor. Az önce anlattım. Böcek sokmadan önce sürersek de böcek, sinek, sivrisinek insanı ısırmıyor arkadaşlar. Aloe vera'da çok şey keşfettim de şimdilik bu kadar diyeyim. Hava çok soğuk. Öbür evden koşa koşa poleni bırakıp geldik. Şimdi de aloe veraları yerine yerleştirdikten sonra koşa koşa gideceğiz gönül dostlarım. Sevgili arkadaşlar, aloe vera başta olmak üzere dağda yenilebilir yabani otlar, işte evde yetiştirdiğimiz aloe vera, buna benzer şeyleri doktorunuza sormadan kesinlikle kullanmayın, yemeyin, içmeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bitki uzmanı yanımda duruyor, odan gülümsüyor. <laughs> Sesini duyar gibi oluyorum ama seslenmiyor. <laughs> Niye konuşmuyorsun Şahin?
ÜLKER'İN Dünyası izleyicilerine o zaman hoş geldin diyelim şöyle. Evet arkadaşlar, Ülker Hanım'la beraber çiçekleri yazlıktan kışlık eve taşıdık. İnşallah burada hemen hemen Mart çıkışına kadar, Nisan ayına kadar devam edecek. Burada konaklayacaklar. Daha sonra havalar ısındığında, don olayı tehlikesi geçtiğinde tekrar yazlık bölüme alacağız arkadaşlar. Hepinize selam ve saygı gönderiyorum. Hoşça kalın inşallah.
Açık havadan kapalı alanı aldık. Burada bütün kış konaklayacaklar. Baharda yazın gene incir ağacının altında yerlerini alacaklar da Mart ayında çıkarmayacağım. Bir sene Mart ayında çıkardım ve don aldı. Nisan'ın 15'i gibi dışarı çıkaracağım. Yani Nisan'ın 11'i, aman 15'i gibi açık havaya çıkaracağım. Aralığın kaçı Şahin? 17 Aralık 2023 günlerden pazar. Aloe veraları yerine koyduktan sonra öbür eve polene gidiyoruz arkadaşlar. Polensiz duramıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz. Bazen burada yatıyoruz da çoğunlukla polenin yanında yatıyoruz.
Evet. Polen büyüyene kadar bu süreç böyle devam edecek.
Akşama Kevser kızımızla Metin oğlumuz gelecek. Allah ne verdiyse yemek hazırlayacağız. Böyle arkadaşlar, İzmir'deyiz de şansımıza 2 gündür de internet köyden de yoğuş. Köy tarafındaki gibi çekmiyor. Bunun nedeni de güneş mi patlamış, ne olmuş bilmiyorum.
Öyle dediler ama frekansla etkilenmiş diyorlar.
<laughs>
Doğru mu bilmiyorum yani.
Ha, değil mi? Güneşte patlama olmuş diyor Özlem.
Evet.
Oradan da diyor internetin alıcısı etkilenmiş diyor. Ben anlamam arkadaşlar, bilim adamı değilim. O yüzden videolar biraz geç gelebiliyor. Bazen zamanında geliyor da. Neyse. Söylediğim gibi hatamla sevin beni.
Eşim yemekleri döktürdü.
Şuna bak maşallah.
Evet.
Şimdi kapattım altını.
Süper oldu. Senin pilavın güzel oluyor. Çocuklar hepimiz bir aradayız inşallah.
İnşallah bugün.
7 kişiyiz değil mi Polen'le?
İyi, Polen'le 7 kişiyiz bugün.
6 kişi sofrada olacağız.
Aile full burada bugün maşallah.
Babamız yemekleri hazırlıyor.
Bugün yemek ustası. Zeytinyağını çektirdik geldik böyle zeytinyağlarımız tabii böyle orijinal yeni yılın mahsulü. Onlarla böyle bir yemekleri yapalım dedik.
İlk yemeğimizi yapalım dedik.
Pilava kattık, kullandık böyle. Ondan sonra tavuğumuzun sosuna kullandık zeytinyağını.
Tamam.
Tabii biraz da şöyle cacığa dökmezsek olmaz.
Bugün çocuklarımızla bir arada akşam yemeği yiyeceğiz, çay içeceğiz, hasret gidereceğiz, sohbet, muhabbet. 6 kişiyiz.
Masamız 4 kişilik aslında. O yüzden böyle iki tane farklı sandalye var. 6 kişi olunca bunları da salondan getirdik. Salondaki büyük masayı açmıyoruz. Mutfakta böyle toplaması hemen kolay oluyor açması. O yüzden böyle 4 kişilik masayı 6 kişiliğe çevirdik. Ondan böyle iki tane renkli sandalyemiz var.
Olsun.
Olsun.
Allah büyüktür. İlerleyen aylarda, senelerde büyük masada alırız.
Evet.
Almasak da hiç fark etmez. Evler ne kadar ki genişlerse o kadar sığılmıyor.
Aynen ülkede.
Yani gönüller bir arada oldu mu dar olan evlere de sığılıyor arkadaşlar.
Bu da pişti.
6 kişi masaya oturacağız. Polen bebeğimiz de buraya oturacak. Hemen menüde neler var? Babamız.
Menüde tavuğumuz var.
Bakalım mı?
Fırında tavuğumuz var.
Cacık var.
Cacığımız var. Ondan sonra baklavamız var Ülker Hanım.
Pilav. Pilav yaptı Şahin. Şahin'in pilavı çok güzel oluyor. Tane tane oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaynıyor üzerinde Ülker Hanım.
Buhardan kamaran buhar oldu. Oldu şimdi açıldı.
Şimdi şöyle. Neden böyle? Özlem tavuk incik yemiyor. Ona kanat döşedik şuraya. Şurada kanatlar var. Şurada inciklerle beraber biz de diğer tavukları yiyeceğiz yani.
Yeme içmeden öte çocuklarımızla bir arada olmanın mutluluğu ve sohbet, muhabbet, böyle güzel bir akşam geçireceğiz. Hasret gidereceğiz. Köyden geldik, zeytin toplamaya başladık. Bir araya gelemedik. Herkesin işi gücü var. Kevserlerin zaten sürekli sınavları var. Onlar yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Eşimden akşam yemeği sunumu.
Hemen şöyle pilavımızı, pilavı şöyle dolduruyoruz yanına. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle kapattık. Hemen yanına incimizi koyuyoruz. Ortalama iki tane incik koyacağız büyük. Ondan sonra şöyle tavuklarımızdan koyuyoruz yanına. Şu şekilde.
Değerli eşimden sunum. Tabii ki de ben de bir elimle kamera çekiyorum, bir elimle şey yapıyorum.
Evet. <laughs> Böyle ayarlayacağız artık. Evet.
Benim yemeğimi yiyen doyar. Çok güzel lezzet vardır yemeklerde zaten.
He, evet evet, suyundan da katabilirsin benim tabağıma.
Şöyle suyundan da üstüne pilavı gezdirdim mi?
Bana bir tane koy, bu senin olsun. O benim olsun.
Bu senin olsun Ülker Hanım.
Baya bir suyundan olsun.
Bir tane incik koyuyorum şöyle.
Bir tane koy. Heh, teşekkür.
İncik koydum. Şu şeylerden de koyayım bir tane.
Fazla, ha bir tane tamam suyundan.
Bir tane daha koyayım mı?
Hayır, yeter.
Şöyle Ülker Hanım'a bol tavuk suyu.
Geldik işte, Şahin yemeklere geçti. Ben de polene baktım. Özlem de biraz dinlendi. Yakup da işe gidiyor.
Burası.
O da yoruluyor.
Burası. Tamam.
O da yoruluyor.
Herkes çalışıyor.
Herkes çalışıyor. Biz o yollardan geçtik. O şerbetleri içtik. Çalışırken eve geldik mi yemek hazır olmadı mı ne kadar zor oluyordu.
Evet.
Çocuklarımızı öyle büyüttük.
Ya.
Bakıcıdan alırdık, kreşten getirirdik. Şahin hep mutfağa girerdi. Ben çocuklarla ilgilenirdim.
Evet, aynen. Çünkü Ülker Hanım'ın yolu daha uzaktı. Benim yakındı. Ülker Hanım 2 saatlik sabah giderdi, 2 saat akşam giderdi, 4 saat yola giderdi arkadaşlar. Şaka değil, gerçek. 100 kilometre giderdi, 100 kilometre geri gelirdi yani.
Evet, ben ta Gaziemir'den Çiğli'ye giderdim.
Evet. Bu da böyle.
Böyle böyle inşallah bunu da götürelim cancağızım.
Şimdi Özlem'inkine kanat koyacağız. Onun farklı olacak.
Özlem incik yemediği için ona kanat.
Ona kanat koyacağız.
Benimki buydu, az olan, sulu olan.
Yani senin azı da.
Heh, karıştırmayın zaten belli.
Doymaya yemeğimiz var. Tekrar alabilir.
Tabii.
Fazla yapıyoruz çünkü misafir gelir diye her ihtimale karşı.
Heh. Evet.
Atamızdan öyle gördük. Neden? Çünkü hep derlerdi ki yani bir tane fazla yap, Tanrı misafir gelir. O alışkanlık bizde devam ediyor. O yüzden sürekli bir iki kişilik fazla koyuyoruz. Şimdi bunlar kanat. Özleme incik koymayacağız. Hep kanat koyacağız. Özlem kanat seviyor çünkü.
Yemiyor şeyi.
Şöyle bunları kanadı koyduk.
Bir daha koy. İki canlı sütlü.
O sütlü bütün şeyler onun böyle.
Bebek emziriyor. Tamam. Hmm. Hı, tamam.
Evet. Burada da fazlalığımız var. İsteyen buradan fazlalığını alabilir.
Evet, alabilir isteyen de. Şimdi su dolduracağız. Masamızı güzel hazırlayalım galiba. Ben de suları doldurayım.
Özlem'inkini, Özlem buraya otur bebeğin yanına şöyle yer değiştiren. Şöyle.
Tamam cancağızım. He, benim güzel kızımın sandalyesi de geçsin şöyle kızımın. Heh, şurada otursun o.
Tamam. Şunun ben şöyle üstüne biraz suyundan koyacağım.
Akıllı kuzum. Evet, akşam yemeği masamız hazır oldu. Hadi buyurun.
Oo, efsane. Çok acıkmıştım valla.
Hadi buyurun. Geliyor mu ablamlar?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Kevser, Özlem, Metin, hadi in çocuklarım.
Özlem buraya gelsin.
Hadi kuzum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Takipte kalın. İnşallah görüşürüz. Sevgilerle kalın. Güzel yürekli can dostlarım. Sevgili kocaman YouTube ailem, gönül bağlarım, iyi kilerim. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Beni desteklediğiniz için Allah razı olsun. Hepinize sesimin gittiği her yere, dünyanın neresinden beni takip eden kim varsa hepsine selam, sevgi, saygı ve kucak dolusu saygılar gönderiyorum, selamlar gönderiyorum, aloe veralar gönderiyorum arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Aloe vera bitkisini de evinizden eksik etmeyin. Bakımı zor değil. Çiçek niyetine evinizin bir köşesinde dursun. Yeri gelir yaprağını koparır kullanırsınız. Şimdi burada kışı konaklayacak dedik ya, aslında Şahin bunlardan kremler yapacak, içecekler hazırlayacak. Çok güzel ürünler hazırlayacak İnşallah Allah'ın izniyle. Burada böyle süs bitkisi gibi konaklamayacak. Yeri geldiğinde yapraklarını koparıp kullanacağız. Sevgiyle kalın. Şöyle aloe vera'nın çiçeğini gönderiyorum size. Hop gitti. Gitti. Bay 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 bay. <laughs> Aloe vera çiçeği de size bay bay ediyor arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.